Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Eyüp Hoca'dan TYT video ders kitabı çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız birinci bölümün birinci testini çözmüştük. Şimdi sözcükte anlam konusunun ikinci testinin çözümünü yapacağız. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Sen de kitabını ayarla, dersimize başlayalım. Dostlar sorularımız da geldi. Sözcükte anlam konusu ikinci test soru çözümü. Değerli dostlarım, bu kitabı İşler Kitap Evi'nden temin edebilirsiniz. Tüm şubelerde mevcuttur. Eyüp Hoca'dan TYT Türkçe video ders kitabı, aynı zamanda soru bankası. Ve bu videonun açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına bir indirim kodu, bir de link sabitleyeceğim. Oradan da temin edebilirsiniz. Haydi bakalım birinci soruyla başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Elbette bir deneme yanılma yapıyorsunuz. Tamam. Diğer kelimelere dikkat ediyoruz. Tamam. Ama belirleyici olanın son boşluk olduğunu unutmayın. Genellikle birinci kelimeler ilk boşluğa büyük çoğunluğu uyum sağlayacaktır. Böyle iki şık arasında, üç şık arasında falan kaldığınızda ikinci kelimeye odaklanmanızı tavsiye ederim. Evet, mutlak olan hiçbir şey yoktur fikri yaygın bir mantık hatasıdır. Çünkü bu önermenin kendisi bile en azından bir mutlağı varsayar. Bu önermenin nokta noktalığına inanmak, neyine inanmak? Sağlamlığına düşünülebilir. Geçerliliğine daha iyi düşünülebilir. Doğruluğuna daha iyi düşünülebilir. Mantığına geçelim. Yaygınlığına geçelim. Şimdi bu önermenin doğruluğuna, geçerliliğine, sağlamlığına. Sağlamlığına bu da pek zayıf kaldı. Geçerliliğine inanmak, doğruluğuna inanmak. Tamam. Herkes yalan söylüyor diyen kişinin doğruyu söylediğine inanmak kadar ne içerir? Karışıklık mı içerir, tutarsızlık mı? Şimdi kıymetli dostlarım, mutlak olan hiçbir şey yoktur diyen adamın kendisi bile bir mutlaklık sunuyor. Yani bir tutarsızlık yapıyor. Aynı zamanda herkes yalan söylüyor diyen bir kişinin doğru söylemesini kabullenmek de bir tutarsızlıktır. Eğer herkes yalan söylüyorsa herkes yalan söylüyor diyen kişi de yalan söylüyordur. Haliyle ortada bir tutarsızlık oluşuyordur. Dolayısıyla bakın ikinci kelimeden soruyu yakaladık. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum ikinci soruya. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Eğer cebinde akrep var diyorsanız birinin cimri olduğunu uzun uzadıya anlatmanıza gerek yoktur. Doğru. Aynı biçimde görmüş geçirmiş sözü kastettiğiniz kişinin çok tecrübeli olduğu ve iyi günler yaşadığını belirtmekte işinizi kolaylaştırır kesinlikle. Biri için helal süt emmiş demeniz insanların ona olan güvenini arttırırken Hin oğlu hin demeniz insanları ondan elbette uzaklaştıracaktır. Paraya kıymak sözünü kullandığımızdaysa insanların gözünde savurgan bir kişilik canlanacaktır. Oysa paraya kıymak demek parayı gerektiği anda harcamak demektir. Savurgan demek de değildir. Yani gerekiyor, harcamak gerekiyor ve adam harcamış. Atıyorum bilgisayar alırken paraya kıydım, şunu aldım. Bu savurganlık anlamına mı gelir? Hayır. Gerekti ve harcadım şeklinde. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum üçüncü soruya. Bu parçadaki altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek bir kullanım hangisinde vardır? Öykünme kıymetli dostlarım taklit etmek demektir. Bir bakalım. Sanatta etkilenme kaçınılmaz gibi görünse de öykünme tasvip edilecek bir durum değildir. Yani taklit etme. Sanatın gerçekliği bunu hiçbir surette mazur görmez. Özgünlüğün yeniden üretimi şeklinde can bulur her defasında çünkü. Tersi bir durum onu kötürümleştirir. Evet, öykünme taklit etme. Aşağıda taklit etme ile ilgili bir şey bulacağız. Genç insanların kişiliklerini oluştururken özellikle saygı ve sevgi duydukları bir kişiliği taklit etme eğilimi yani öykünme eğilimi göstermeleri olağandır. Evet, dolayısıyla cevabımız A seçeneği, daha girişte yakaladık. Kitap okuma alışkanlıklarındaki benzerlikler. Benzerlik başka, öykünme başka. Okuyucuların benzer kitaplardan aynı sonuçları çıkarttıkları anlamına gelmez. Televizyon dizilerinin yapay kahramanları hayatı tanımlama biçimleriyle ister istemez gerçek dünyanın bireyleri üzerinde etki bırakıyor. Etkilemek başka bir şey, öykünmek. Öykünmek taklit etmektir. Futbolcu sahada sahip olması gereken özgüven ve beceriyi ancak antrenörünün talimatlarına harfiyen uymasıyla kazanır. Geçelim. Tarihsel bir olayı anlamlandırmak için başvurulan tarihin tekerrürden ibaret olduğu anlayışı, yani tekrardan, günümüzde pek kabul görmüyor. Evet, burada da görmedik öykünme ile ilgili bir şey. Cevabı zaten bulmuştuk ama her zaman ne öneriyorum size? Cevabı A'da bulsanız da diğer seçenekleri mutlaka okuyun. Ama peki geliyorum dördüncü soruya. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyat çevrelerindeki güncel kıpırdanışlar. Güncel, güncelin ne olduğunu biliyoruz. Kıpırdanış yani ufak ufak hareketlilik, tamam. Gerçek eleştirinin amacı bir insan görünüşünü örneklendirmek, bir sanat yapıtının sanat değerini belirlemek, bir örnekten kalkarak çözümlemeler ve incelemeler yapmak ve bir görüşü temellendirmek olmalıdır. Böyle bir eleştiri anlayışıyla kaleme alınmış yazıların amacı falancayı yüceltmek, onurlandırmak, filancayı ezmek, yerin dibine batırmak olamaz. Edebiyat çevrelerindeki güncel kıpırdanışlara değil, felsefi temelden hareketle edebiyat olaylarına eğilir bu tür eleştiriler. Yani edebiyat çevrelerinde böyle güncel ufak tefek hareketlilikler falan. Bir bakalım, sanatçıların bir sanat görüşüne ağırlık vermesi, ağırlık vermek kıpırdanış değildir. Geçelim.
Sanatçılar arasında rekabet ortamının oluşması, bu bir kıpırdanış olarak tanımlanamaz. Sanat dünyasındaki kısa süreli yönelimler. Ha, kıpırdanış, kısa süreli yönelim. Evet. Eleştiri yazılarının artış göstermesi ve sevilmesi değil, eleştirmen yorumlarının tartışmaya açıklığı hiç değil. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. Peki, geliyorum 5. soruya. Boş bırakılan yerlere hangileri gelmelidir? Bu roman okuruna ilk bakışta çok keyfi, çok keyfi, çok dağınık görünebilir. Yazar nokta nokta yazmış gibi. Çok keyfi, çok dağınık nasıl yazmış olabilir? Talep edilen değil. Aklına geleni, değil mi? Çok keyfi davranıyorsa, çok dağınık davranıyorsa aklına geleni yazmış olabilir. Akışın getirdiği olabilir. Kendinden bekleneni ilgisi yok. Uygun düşeni ilgisi yok. Talep edileni ilgisi yok. Evet, devam edelim. Oysa bu dağınık görünüşlü malzeme titiz bir şekilde toplanmış ve yapısal bir bütün meydana getirecek şekilde örülmüş. Ahenkli bir şekilde toplanmış. Yani şimdi ahenk bir şiir unsurudur. Ahenkli bir şekilde toplanmaz bir şeydeki malzemeler ama titiz bir şekilde davranılabilir. Hatta çok keyfi, çok dağınık. Bunun zıttını bulmamız lazım. Çünkü oysa bağlacıyla başlamış. Oysa dediğine göre çok keyfi, çok dağınığın zıttını bulacağız. Ahenkli olamaz, titiz olur. Keyfi davranıyor, rahat davranıyor, titiz davranıyor, değil mi? Onun tam zıttı titizdir burada. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Yine ikinci boşluk soruyu çözmemize yardımcı oldu. Bu roman okuruna ilk bakışta çok keyfi, çok dağınık görünebilir. Yazar aklına geleni yazmış gibi. Oysa bu dağınık görünüşlü malzeme titiz bir şekilde toplanmış ve yapısal bir bütün meydana getirecek şekilde örülmüş. Evet, cevabımız B seçeneği olmalıdır. Haydi bakalım, uyuma, uyuma, bak daldın gittin. Hadi, hadi. Bu cümledeki altı çizili sözü yalın kat. Karşılayacak, anlamca karşılayacak bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Yalın kat ne demektir dostlar? Derinliği olmayan, böyle yüzeysel, derinliği olmayan demektir. Bir bakalım şimdi. Benim bu konudaki bilgilerim oldukça yalın kat. Oldukça yüzeysel. Tamam. Bir uzmanın sahip olduğu bilgi ve görgü derinliğinden gayet uzak. Şimdi kendine yapılan bu haksızlığa oldukça ölçülü bir tavır ve olgunlukla karşılık verdi. Burada yok. Bu şaşalı davete gösterişsiz bir kıyafetle katılarak, gösterişsiz, yani burada derinliği olmayan falan çıkmaz. Herkese üstü kapalı bir mesaj vermişti. Geçelim.
Onun edebi yazıları sığ konularda, yani yalın kat, böyle sığ, yüzeysel, üstün körü yazılmış. Evet, karalamalar olarak eleştiriliyor. Evet, sığ, üstün körü bunlar yalın katı fazlasıyla karşılar. Dolayısıyla cevabımız bu olacak. Evin dekorundaki ayrıntılar dikkatini toplamasına engel olacak kadar abartılıydı. Geçelim. Eserlerindeki sanatsal derinlik sergiye gelen herkesi kendine hayran bırakıyordu. Burada da yok. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum 7. soruya. Bu parçada kısmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Haydi bakalım. Yorgunluk ve uykusuzluktan bitap halde göz kapaklarını kısarak saate baktı. Göz kapaklarını kısmak ne olabilir? Biraz kapamak, büzmek, daraltmak. Evet, şu olabilir değil mi? Gözlerini büzersin biraz. Daraltırsın. Hatta biraz kapamak, bu bile olabilir. Peki gün ağarmak üzereydi. Aklındakiler dağılır diye korktuğundan olsa gerek radyonun sesini kıstı. Yani azalttı, alçalttı. Evet. Başka şeyler düşünmeli dedi kendi kendine. Mesela bu ay lambayı idareli kullanmalı, yakacaktan da biraz kısmalıydı. Yani o çok kullanmalıydı, onu biraz eksiltmeliydi. Hatta sınırlandırmalıydı değil mi yakacaklarını? Daha az yakmalıydı. Evet, bu da çıktı. Ne yapsa olmuyordu. En sonunda bıraktı kendini. Dünyanın yükünü sırtlanmış omuzlarını biraz kısarak eğreti oturduğu sandalyeden kalkıp pencereye doğru yöneldi. Omuzlarını kısmak hani şöyle eğmektir. Yatıştırmak değildir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 8. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde arka, başlamak, dert sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Arka zaman veya düşünce bakımından geçmiş, başlamak, oluşmak, ortaya çıkmak, doğmak, dert, kaygı. Bakalım. Uyandığınız an üçte birini arkada bırakmışsınızdır başlayan günün. Arkada bırakmışsınızdır yani zaman bakımından geçmiş olur. Tamam. Başlayan günün, başlayan gün yani doğan gün yani güneşin doğması. Tamam. Bundan sonraki derdimiz yani kaygımız önümüzdeki zaman dilimini nasıl geçireceğimizdir. Evet, cevap bu. Devam edelim. Güne mutlu başlamak, güneşin doğuşu değil bu. Güne mutlu başlamak yani uyandığın andan sonraki zaman. Oysa burada doğmak yani güneşin doğması zamanıydı. Ama kabul edelim, velhasıl o olsun. Devam edelim. Yeni anılar biriktirmek gibi büyük bir derdi vardı. Bu kaygı Endişelenme değil tabii ki. Bu nedenle iyi hissedeceğini düşündüğü anların arkasına düşüverdi. Burada düşerdi. Burada zaman bakımından geçmiş anlamı yok. Geçelim. Türlü dertlerle uğraştığı hastane günlerinde, burada hastalıktan bahsediyor. Arkasında desteği hissettiği, arkasında yani ona kol kanat geren kişi, geçtim. Arkası bir türlü gelmeyen çelişkiler derken burada zaman bakımından geçmiş anlamı yok. Evin arkasındaki bahçe derken zaman bakımından geçmiş anlamı yok. Direkt eledim. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıdır. Evet dostlar, haydi bakalım 9. soru. Canlan, canlan. Önce sen durdurup bakıyorsun değil mi? Gerçi bu soruları zaten çözmüş olmalısınız. Ben sizi ödevlendirmiştim. Şu an karşılaştırıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Boş bırakılan yerlere ne gelmelidir diyor bize. Şimdi <clears throat> yine belirleyici olan 2 olacaktır. 12. yüzyılda gözlüğün bulunması sadece görme kusurlarını gidermekle kalmadı. Tamam. Somutlaştırmakla kalmadı. Olmaz. Görme kusurlarını somutlaştırmak. Ne ilgisi var? Görmezden gelmek olmaz. Çünkü gözlük görme kusurunu ortadan kaldırır. Aramak olmaz. Ortaya koymak olmaz. Cevap çok basitmiş bunda. Görme kusurlarını gidermekle kalmadı. Aynı zamanda insanların doğuştan getirdiği ya da zamanla oluşan tahribatları kabullenmeleri gerektiği inancını da yıktı. Yani doğuştan göremiyorum ben. Benim kaderim bu. İşte benim babam da göremiyordu falan. Hani bunu ortadan kaldırdı. Niye? Gözlüğü taktığın zaman bende de öyle HD görüntüye ulaşıyorsun. Dolayısıyla bu tip kabullenmeleri de ortadan kaldırmış olur. Cevabımız da A seçeneği olur. Evet. 10. soru. Haydi bakalım. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen benin hapishanesinden çıkmak. Ben merkezli yazılar, empati falan değil mi? Bir bakalım. Empati başkasının duygularına eşlik etmektir. Birlikte ya da aynı şekilde veya bir kişinin diğeri sayesinde hissetmesi, duyması, etkilenmesidir. Bu kuşkusuz başka bir boyuta taşıyabilir insanı. Çünkü kısmen de olsa benin hapishanesinden çıkmayı gerektirir. Yani adam kendi hapishane sözcüğü bak özellikle seçilmiş. Kendisine oluşturduğu o duvarların dışına çıkacak. Tamam. Geriye kimle empati kurulduğunu bilmek kalır. Başkasının öfkesine katılmak, öfkeli olmak, başkasının mutluluğuna katılmak mutlu olmaktır. Şimdi başkalarının duygularını anlama çabasında olmak olabilir. Kendi sınırlarının dışındaki hayatları anlamak daha iyi olabilir. Farklı bakış açılarına karşı ön yargıları kırmak, burada ön yargı kırmak falan yok. Kendisi hocam paragrafta var ama paragrafta olabilir. Biz bunu yorumluyoruz ve paragrafı bunu anlamak için okuduk. Dikkat! Kendisi dışındaki insanların hayatlarına öykünmek yani taklit etmek değil. Diğerlerinin beklentileri karşısında duyarsızlaşmak alakası yok. Şimdi benin hapishanesinden çıkmak.
Sınır, sınır, hapishane, dışındaki hayatları anlamak. Evet. Başkalarının duygularını anlama çabasında olmak. Ama burada bir sınır yok. Çünkü şurada hapishane özellikle kullanıldı dostlar. Haliyle cevabımız B seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum 11. soruya. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı ayraç içinde verilenle uyuşmamaktadır? Özellikle nezle veya grip olduğumuzda gündüz saatlerinde görece daha iyi hissederken gece saatlerinde, şimdi görece yanına ne demiş? Genellikle. Görece dediğimiz nedir? Zamana, duruma göre değişmek, kişiden kişiye değişmek demektir. Genellikle demek değildir. Devam. Daha iyi hissederken gece olduğunda hastalık belirtilerini yani göstergelerini daha şiddetli hissederiz. Tamam, bu doğru. Bunun nedeni vücudun bağışıklık sisteminin belli bir düzen yani uyum içinde olmasıdır. Tamam. Gün boyunca yani süresince vücudu savunan bağışıklık sistemi aktifken yani çalışırken geceleri dinlenmeye geçer ve hücresel savunma azalır. Evet, bu da görece genellikle değil. Görece zamana göre, kişiye göre değişmek demektir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum 12. ve sanıyorum son sorumuza. Bu parçada altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Şimdi yeknesak, yeknesak tek düze demektir dostlar, yeknesak. Tek düze. Şimdi Firuza'nın hikayeciliğinde eleştirmenlerce zayıf bulunan yanlardan biri yeknesak karakter üretimidir. Tek düze yani öyle çeşitliliği olmayan, her hikayesinde belli çevrelerde karşılaşabilecek birkaç tipi anlatması ve bunların dışına çıkmaması bu eleştiriye dayanak gösterilebilir. Yeknesak. Şimdi bir yazarın eserlerindeki olağanüstü karakterleri beğenmişsek yazarın sonraki eserlerinde de aynı karakterleri arama eğilimine gireriz. Hiçbir yerde göremedik. Eleştirmenin en büyük yetkinliği sanat eserine dair teknik unsurları bilmekten de öte gerçek sanatı tanıyabilmesi, tek anlamlılığa hapsolmamasıdır. Şurada tek anlamlılık dursun. Eserlerinin geneline hakim olan temalar ilk başta tek düzelik, direkt kelimeyi verdi bak. Tek düzelik hissi oluştursa da bir araya geldiklerinde bir bütünün parçalarını andırır. Deneme yazarları hayal kurdukları için mi daha şuursuz bir evrene sahiptir, sonsuz bir evrene? Yoksa öğrendiklerini özgün düşünce dünyalarına aktarabildikleri için mi? Burada zaten yok. Edebi eserdeki karakterin hayatın normal akışı içinde sıradan bir görüntüye bürünmesi yerine evrensel bir kimlikle donatılması onu belirli bir tip haline getirir. Geçelim. Şimdi şurada tek anlamlılık vardı ama burada tek düzelik. Zaten TDK'yi aç, yeknesak sözcüğünün karşısında tek düze ifadesini görürsünüz dostlarım. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır.
Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Şimdi iki test çözdük. Sizin en az iki soru bankasından sözcükte anlam sorularını çözmeye devam etmeniz gerekiyor. Size belli bir süre vereceğim elbette. Birkaç gün sonra gelecek ikinci bölümün konu anlatımı. Onun için 1-2 gün müsaade edeceğim. O 1-2 gün içerisinde kitaplarınızdaki sözcükte anlam sorularını bitirmeniz lazım. Bunun dışında matematiğiniz var, diğer dersleriniz var biliyorum. Bunlara da çalışmanız lazım. Onun için öyle hababam her gün her gün her gün bu kitabın videoları gelmeyecek elbette. Size belli zaman aralıkları tanıyacağım ki çalışacaksınız, tekrar edeceksiniz, konuyu hazmedeceksiniz. Ha, sizi yalnız bırakacak değilim. Her gün kanala video atıyorum ama farklı formatlarda böyle daha kısa, daha sizi yormayacak videolar. Ama bu kitabın konu anlatımları soru bankaları için dediğim gibi bunu aylara yaymamız lazım. Öyle 40 günde 50 günde herhangi bir ders bitmez. Eğer bir sınav tek dersten oluşsa, bak şurada DGS var görüyor musun? 2 dersten oluşuyor. Türkçe, matematik. Tamam. 40 günde de bitir, 50 günde de. Ama bu güzel kardeşim Türkçe, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe var oğlu var yahu. Haliyle bir derse her gün her matematiği hadi dışarıda bırakalım da bir derse her gün her gün çalışılmaz. Biraz böyle günlere, haftalara yaymanız lazım. Tamam. Şimdi birinci bölümü bitirmiş olduk dostlar. İkinci bölümün konu anlatımı 1-2 gün içerisinde gelecek. O sırada kitaplarınızdaki sözcükte anlam sorularını bitirip yanlışlarınızı anlamaya çalışın. Çözüp bırakmayın sakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.